Evet arkadaşlar. Azdavay'a girmek üzereyken iki tavşan gördük yolun ortasında. Arkadaş kavga ediyorlar ya. Böyle bir şey yok ya.
Antrenman yapmasınlar sonra.
Yok be, ne antrenmanı soğukta. Neyi paylaşamıyorsunuz oğlum ya? Derece kaç? -15. Bak. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Karı kocadır kesin. Şuraya bak. <laughs> Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
Kafelerine bak, pat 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 pat.
He?
Pat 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 burunlarına vuruyorlar birbirini.
E bu havada ne oldu ki kızdılar bu kadar ya? Kesin bunlar ya arazi davası ya karı kocadır, ben sana söyleyeyim. O bir tanesinden kan mı geliyor? He?
Burnuna burnuna vuruyor ya.
Ayıralım mı, ne yapalım?
Hadi az daha yanaş yanaş. Kaçırır.
Ya dünya malı dünyada kalır, ne yapıyorsunuz ya? Ama bak bak, yüzü gözü kan içinde olmuş. Nereye gittiler ha?